Thanks for your... I'm uh... yeah, so, are you ready right now? Do you have time? Yes, I am ready. Konsolosluğu arayınca hemen o zaman şu an aktar dediler. İngilizce seviye mi B2 gibi mi düşünüyorlar? Aynen B2 gibi düşünüyorlar. Peki mülakat sonucu benim vize viz, ya da onay gibi bir şey etkiliyor mu? Önemli, çok önemli. O yüzden hani gerçekten full odaklan. Derin derin nefes al. Bir dakika. O zaman seni yönlendiriyorum konsolosluğa. Hello, this is Jan speaking from the Australian Embassy. Who am I talking to? Thank you so much for your time. Just hold the line. They will get you. Yapma be. Ne sordu? E, Kendini anlat falan dedi. Ben işte <laughs> şu şu bir şöyle bak dedim. Emekli diyeceğim aklıma geldi dedi. İşte o süt sonra. Neresi e, dedi? <laughs> Türkiye'de ve Semih'e ulaşmıştık. Sordu abi. Gökhan ya. Ben... Şey gelmiş olması lazım sana mülakat sonucu bir mailine girsene. İngilizce daha iyi, İngilizce bilen biri var mı etrafında? Evet. Bir okut bakayım ya anlamadıysan. Ne yazıyor? Dinleyemadım. Ya da sen bana oku ben anlayayım. You <laughs> may want to consider with any other Abi dedi ya vizen hayırlı olsun. Vizen geldi attığım şey sana vizendi. Of ya ben de var ya bir saattir diyorum <laughs> lan ne yapıyorum ben. hayırlı uğurlu olsun vizen. Tebrik ederim seni. Kutlamaya bekleriz.